Herkese merhaba, Kalecinin Gözüne hoş geldiniz. Ben Mustafa ve bu videomda Uğurcan Çakır'ın Frankfurt'a karşı sergilediği performansı analiz edeceğiz. Uğurcan Çakır bildiğiniz gibi otuz altı milyon euroya Galatasaray'a transfer oldu. Neden otuz altı milyon? Çünkü yirmi yedi buçuk milyon net bir ödemesi var. Üzerine vergisi biniyor ve dün akşam ilk on bir oynadıktan sonra bunun üzerine üç milyon euroluk da bir bonus geliyor. Yani toplamda otuz altı milyon euro. Sözleşmesi iki bin otuza kadar beş senelik bir sözleşme imzalandı. Boyu bir doksan bir, aslında gerçekten büyük bir kaleci. İyi uzanabilen bir kaleci. Yaşı da tam prime yaşlarında aslında. yirmi sekiz yirmi dokuz yaşında kaleciler aslında prime'ına girmiş bir yaşta oluyorlar. Şimdi analizlere geçeceğiz. Analize geçmeden önce ama bir şeyi net şekilde söylemek istiyorum. Biz bu kanalda kalecileri analiz ediyoruz. Pozisyonun oluşumunu değil. Yani pozisyonun nasıl oluştuğuna bakmayacağız. Pozisyon oluştuktan sonra kaleci bu pozisyondan çıkarabileceği en iyi sonucu çıkardı mı? Yapabileceği en doğru hamleleri yaptı mı? Biz bunu analiz edeceğiz. Sadece kaleci odaklı olacağız. Ne zaman savun, en fazla savunma oyuncularına savunma yaparken kaleciyi engellerlerse veya kalecinin direkt bir diyalogu, diyaloğu olması gerekirse değineceğiz. Bunlar dışında sadece kaleci üzerinden analiz yapacağız. Direkt ilk pozisyonumuza geçiyoruz. Frankfurt'un attığı bir bir golü ilk yarıda. Frankfurt bu pozisyonda bir biri buluyor ve pozisyon aslında çok tehlikesiz bir pozisyon. Ama basit bir top kaybı gerçekleştirdikten, gerçekleştikten sonra Frankfurtlu oyuncu ceza alanına giriyor. Kaleye doğru yürüyor. Uğurcan top kaybının gerçekleşme anında tam uzak köşede aslında ve çok hızlı bir şekilde, iyi bir şekilde reaksiyon gösterip kalesinden çıkıyor ve açıyı daraltıyor. Bu çok iyi bir reaksiyondu aslında. Ama Uğurcan Çakır geç geliyor, geç kalıyor. Bu bir hata değil. Geç kalmasının nedeni topa çok uzak olmasıydı. Ama daha iyi bir opsiyon vardı burada. Uğurcan Çakır'ın en iyi opsiyonu aslında burada çizdiğim mavi çizgide durup kısa köşeyi kapatıp zaten ortayı da burada, yani ortaya gelecek bir pası da savunma oyuncusu kapatıyor. Burada karşılamaktı rakibi. Bunun yerine Uğurcan, burada da çok büyük teknik bir hata var ama Ee, rakibi karşılamayı tercih ediyor. Karşılamayı değil, üzerine gitmeyi, rakibin üzerine gitmeyi tercih ediyor. Bire bire girmeyi tercih ediyor. Ve nedense ayaklarını öne uzatarak topa müdahale etmeye çalışıyor. Ve teknik olarak bu çok yanlış bir hareket. Neden? Şu anda Uğurcan'ın yani kapattığı bir alan yok. Vücudu hiçbir şekilde bir alan kapatmıyor. Sadece yani şöyle göstereyim, elimle göstereyim en iyisi daha, ya da telefonla göstereyim. Şimdi bakın, şimdi telefonun şöyle durması var ya da telefonun şöyle durması var. Şimdi hangi duruş şekli daha fazla alan kapattı? Şu şekil mi? Şu şekil mi? Bu da aynısı işte. Kaleci yan olarak gelse daha fazla açı kapatacak. Ama ayakları önden geldiği için daha az açı kapatıyor. Yani teknik olarak çok yanlış bir ım, çıkış hamlesi. Ama şu da çok önemli. Teknik olarak çıkışı yanlış olsa da bir karar verip kararından caymadı. Yani şurada atlamayıp ya ben tekrar geri döneyim, geride karşılamak daha iyiydi deyip tekrar geriye de dönebilirdi. Bazı e, kalecilerimiz böyle tereddüt ediyor. Ama bu daha da kötü olurdu. Çünkü o zaman hiçbir şekilde e, bir pozisyon alamazdın, pozisyon içinde olamazdın. Şut, aşırtma şutu çok temiz bir şekilde geliyor. Şutta Uğurcan'ın yapacağı bir şey yok. Doğru şekilde, doğru teknikle çıksaydı da gol olma ihtimali çok yüksekti. Ama, ama bu da çok önemli. Dediğim gibi biz kaleciyi analiz ediyoruz ve teknik hataları da dile getirmek zorundayız. Ee, gol kaleciye yazmaz ama yine de teknik bir hata var. Geçelim bir sonraki pozisyona. Frankfurt'un iki biri bulduğu gol ve bu golü ben tam anlayamadım. Uğurcan'ın ne yaptığını anlayamadım. Çünkü pozisyon şöyle. Rakip oyuncu şurada, mouse'um olduğu yerde. Rakip oyuncu sırtıyla kaleye dönük. Yani orada şut atma şansı yok. Ama rakip oyuncunun vücut dilinden, hareket etmesinden, pozisyon almasından şut çekeceği çok belli. Dönüp vuracak. Çok belli. Uğurcan'ın vücut dili de bunu gördüğünü gösteriyor. Yani Uğurcan burada şaşırmadı. Şuta şaşırmadı. Hiçbir şekilde şaşırmadı.
Pozisyonda iki oyuncuya da baktığınız zaman biri şut çekeceğini net bir şekilde gösteriyor. Uğurcan da şutun geleceğini bildiğini gösteriyor aslında. Yaptığı hareketle ve vücut diliyle. Ama nedense, ne hikmetse Uğurcan atlamak yerine, burada atlamak yerine kendini bir dizin üzerine düşürüyor. Bu şekilde, yani bu seviyede böyle bir hareket, topa, topu tutmaya bir çaba bile göremiyorum ben burada. Şaşırdım hesabı. Kimse kusura bakmasın <laughs> gerçekten. Ee, şaşırdım hesabı. Kendini bir diz üzerine atıyor. Uğurcan'ın bu topa müdahale etmesi lazım. Gayet kurtula, kurtarılabilir bir top. Yani top başaramasa neden tutamadın denmez ama yani bir, bir çaba bile yok ortada ve söylediğim gibi kurtarırsın kurtarmazsın ama kurtarılması mümkün bir pozisyon. Uğurcan burada maalesef dizinin üzerine düşüyor. Top burada, bakın bu sadece çabasızlık değil. Bunun, burada bir teknik de bir hata var. Şimdi bu top direğe gitti diyelim. Üst direğe çarptı. Uğurcan pozisyon içinde yok artık. Çünkü kaleci iki şeyi yapmaması lazım. Bir, arkasının üzerine oturmaması lazım. Çünkü kalkması uzun sürüyor. İki, dizinin üzerine inmemesi lazım. Çünkü kalkması uzun sürüyor. Bu yüzden sadece çaba göstermeme değil, bir de teknik hata var ikinci golde. Bu gol bence kaleci hatası. Ee, bu gol Uğurcan'a yazar. Tutmaya çalışmış olsaydı, tutamamış olsaydı daha az bir pay verirdim ama bu şekilde yüzde yüz kaleciye yazar. Geçelim bir sonraki pozisyona. Şimdi bu da çok enteresan bir pozisyon. Geçen analizimde Fenerbahçe Trabzonspor maçını analiz etmiştim. Ee, kısa bir analiz yapmıştım. Bu analiz tabii ki daha derin. Sadece Uğurcan'ı konuşuyoruz ve Şampiyonlar Ligi'ni konuşuyoruz. Yaptığım analizde şunu söyledim. Ederson'la ilgili Onuachu'nun pozisyona çizgide kalması gerektiği sürede çizgide kalıyor. Tam zamanında dışarı çıkıyor, zamanlaması çok iyi demiştim. Uğurcan'ın belki de bir önceki pozisyon atlamama, zıplamama, zıplamama diyorum, sıçramama e, nedeni de bu zamanlama yok gibi görünüyor. Şimdi bu da bu pozisyonda gerçekten çok net bir şekilde ortaya dökülmüş vaziyette. Pozisyona bir göz atalım. Bu pozisyonu üç fotoğraf üzerinden değerlendireceğiz.
Video gösteremiyorum telif yememek için ama böyle fotoğraflarla teker teker analiz ederek devam edeceğiz. Şimdi önce bir rakip oyuncuya bakalım. Bakın tam şurada, tam durup bu baktığımız anda kafayı vuruyor rakip oyuncu. Nerede vuruyor? Penaltı noktasında. on bir metre kale çizgisine. Uğurcan'ın ayaklarına çok dikkat edin. Uğurcan topun gelişini izliyor ki ceza alanının dışından bir free kick orta yapıldı. Bu topu takip ediyor ve duruşuna bir dikkat edin. Bu duruştan hiçbir şekilde bir kurtarma, bir kurtarış hareketi yapılamaz. Neden yapılamaz? Şimdi vücudun üst bölümü çok alçak. Eğilmiş, sanki yerden bir şey kaldıracak. Göz bir şeyi düşmüş yerden kaldıracak gibi. Çok alçak. Bütün ağırlığı sol ayakta, sağ ayağında ağırlık yok. Yani bakın, bu çok önemli. Ağırlığı sol ayağında, sağ ayağında ağırlık yok. Bu demektir ki şu anda ki öyle olacak, top soluna gidecek. Şu anki duruşta yer, yerden gelecek veya alçak gelecek bir topa dizlerinin ikisini de kırıp sıçrayarak müdahale edebilir. Ama Uğurcan'ın yaptığı şey bambaşka bir şey. Zamanlama açısından topun vurulduğu anda bu duruş doğru değil. Çok alçak, biraz yükseltmesi gerekiyor. Dizleri biraz kırması gerekiyor. Ve vücudun ağırlığı iki ayağı da eşit değil de altmış kırk diyelim. Sol altmış, sağ kırk. Bu şekilde dağılması gerekiyor. Çünkü kafanın soluna gideceğini şurada daha bilmiyor Uğurcan. Uğurcan ama ne yapıyor? Ufak bir sıçrama yapıyor. Ve bu sıçramayı geriye doğru yapıyor. İkinci fotoğrafa geçiyoruz. Bakın, geçmeden önce Uğurcan'ın durduğu yere çok dikkatli bakınız lütfen. Topun vuruş, vuruluş anında Uğurcan nerede? Şimdi ikinci bakın tekrar Uğurcan nerede? Kale çizgisine olan mesafeye bakın. Bir de şimdi bakın.
Uğurcan ne yapmış? Az önce ne demiştik? Ağırlığı sol ayağında. Uğurcan burada arkaya doğru bir ufak bir sıçrama yapmış. Ağırlığını sol ayağından nedense, bakın sol ayağına dikkatli bakın, yere tam basmıyor. Sağ ayağı ise tam basıyor yere. Ağırlığını sol ayağından, yüzde doksan sol ayağından daha çok sağ ayağına vermiş. Yani şu anda yap, yapacağı sıçrayışta sağ ayağını da kullanacak. Ama sıçramaya tek ayakla yapılır aslında. Sağ ayağını kullandığı anda atlayışı yüksek değil alçak olacak. Ki top da alçak geliyor gibi görünüyor şu anda. Önemli bir şey daha var. Uğurcan şimdi burada pozisyonunu değiştirdiği için daha yeni hamle yapma pozisyonuna geldi. Yani tekrar bir geri gidiyoruz. Burada biraz vücudunun duruşunu değiştirerek hamle yapma pozisyonunda aslında. Bu pozisyonu değiştirerek şu pozisyonu alıyor. Geriye sıçrayarak. Ee, bunu videosunu izleyenler de gayet net görebilir. Geriye bir sıçrama var burada. Ve bu arada top ta beş metre alanın başına kadar geliyor. Yani reaksiyon gösterebileceği zamanın yarısını Uğurcan zaten pozisyon almakla kaybediyor. Çok kötü bir zamanlama. Çok kötü bir e, karar alma. Çünkü geriye sıçramak da burada iyi değildi. Geriye sıçradığı için top tam köşeye gelen topa müdahale edemiyor. Daha ileride olsaydı o topa müdahale edebilirdi. Daha rahat müdahale edebilirdi. Top çünkü o kadar yükseklik kazanmazdı. Yükseklik kazanmazlığıyla ne demek istiyorum onu da şimdiki gelen fotoğrafta anlayacağız. Bakın. Top çizgi burada beş metre çizgisine çarpıp yükseklik kazanıyor. Uğurcan alçak atladığı için bu topa müdahale edemiyor. Geç müdahale ediyor çünkü bakın ilkin geç müdahale ediyor çünkü topa müdahale edeceğine önce bir geri sıçrıyor. Burada ilk zaman kaybına uğruyor. Sonra ağırlığını yanlış koyuyor. Sonra ağırlığını yanlış koyduğu için yüksek bir atlayış yapamıyor. Ve şimdi bir teknik hata daha üzerine geliyor. Bu yükseklikteki toplar Sıçradığınız bu yükseklikteki toplarda ters elinizi kullanırsınız. Yani kalecinin burada ters kolunu kullanıp bu topa sağ koluyla, sağ eliyle müdahale etmesi gerekiyor. Neden? Burada görüyorsunuz Uğurcan vücudunu tamamen uzatmış şekilde. Bu, bundan daha yükseğe gidemez o el. Ama sağ elini vücuduna bir üst vücudunu biraz rotasyon yapıp sağ eliyle topa müdahale etse, ki buna e, hızlı bir hareketlilik gerekiyor ama bu Uğurcan'da olduğunu düşünüyorum. Sağ eliyle müdahale etse yine kurtaracak topu. Sol eliyle uzanamıyor. Bu gol maalesef yüzde yüz kaleciye yazıyor. Kafa vuruşu engellenebilirdi. Evet, ama bu gol Uğurcan'a yazılıyor. Devam edelim. dört birin geldiği pozisyon. Bu pozisyon Uğurcan için aslında biraz şanssız bir pozisyon ama pozisyon alma hatası var. O yüzden bu pozisyonu da analiz edeceğiz. Şimdi top savunma oyuncusuna çarpıyor. Uğurcan topa müdahale edecekken topun yönü değişiyor, kaleye giriyor. Uğurcan herkesin düşündüğü gibi çaresiz kalıyor. Ama ben diyorum ki Uğurcan'ın burada en az yüzde kırk yüzde elli payı var. Neden? Birinci nokta, Uğurcan savunma oyuncusunun bu bak yok. Birinci nokta başka bir şey. Birinci nokta, savunma oyuncusu burada ne yapıyor? Bir savunma oyuncusu olarak kalecinin direkt önüne geçmek, yani gel de gol at demek gibi bir şey. Çünkü kalecinin müdahale etme imkanı yok. Hem görüşünü hem hareket alanını, her şeyini kısıtlıyorsunuz kalecinin. Bu bir. İki, Uğurcan ama bu pozisyon almayı görüyor. Uğurcan bunu gördükten sonra bu oyuncunun arkasına veya üzerine gelecek toplara müdahale etmemesi gerekiyor. Uzun köşeyi kapatan savunma oyuncusu. Uğurcan'ın yapması gereken demek ki ne? Bakın. Burası savunma oyuncusu. Şurası savunma oyuncusu. Hep kale. Kalenin ortası, uzun köşeyi bu oyuncu kapatıyor. Kalenin ortasını ve kısa köşeyi kapatma görevi Uğurcan'da. Şimdi top savunma oyuncusundan geri dönüp bir şut daha olabilir. Kaleye girmeyebilir. Bir ikinci şut olabilir. Uğurcan komple pozisyonunu kaybediyor. Burada benim anlamadığım şey pozisyondan sonra şaşkın bir şekilde savunma oyuncusuna bakması. Ne yaptın dersi diyormuş gibi. Ee, Çok yanlış bir hamle. Topun oyuncuya çarpacağını görmüyor mu? Çünkü oyuncu sabit. Oyuncu topa bir hamle yapmıyor. Sabit duruyor orada zaten. Uğurcan'ın bunu görmemesi, oyuncunun toptan kaçacakmış gibi oyuncunun arkasına bir müdahale. Bakın çok önemli. Oyuncunun sırtına doğru bir müdahale yapıyor Uğurcan burada. Neyin müdahalesini yapıyor ben anlamış değilim. Gol şanssız bir gol. Savunmaya çarpıp kaleye giren bir gol. Hatayı kimseye vermiyorum. Şanssız bir gol olarak değerlendiriyorum. Ama burada da Uğurcan'ın ne yaptığı anlaşılır değil. Teknik hata var, pozisyon alma hatası var. Ve şimdiye kadar her golde, her pozisyonda bir hata bulduk. Devam edelim. Son pozisyonumuz. Şimdi son pozisyonda tekrar zamanlamaya bir değineceğiz. Bakın arkadaşlar. Tam bu noktada, tam bu noktada Uğurcan yere bırakıyor kendini. Yani vücudunu büyütüyor. Vücudunu büyütüyor. Bir şut çekerse topa müdahale etmek için. Ve vücudunu büyütürken ama kendini yere bırakarak büyütüyor. Şimdi çok dikkat edin. Frankfurtlu oyuncuya bakın. Uğurcan şu anda sıçramış. Yere bastığı anda sol ayağını sola uzatıp kendini yere doğru bırakacak. Şimdi Frankfurtlu oyuncunun ayağına bakın. Ayağında sizce şut çekebilecekmiş gibi bir hali var mı? Ayağına ve aynı anda topa bakın. Aradaki mesafeye bakın. Bu oyuncunun buradan şut çekmesi imkansız. Çekerse de tehlikeli gelmesi imkansız. Topla üzerine basacağı ayağının arasındaki fark çok yüksek bir kere. Uğurcan nedense burada yere gidiyor. Oyuncudan bu şekilde bir çalım yiyor. Oyuncu Uğurcan'ın yanından geçip topu boş kaleye bırakıyor. Bu golde, golden önce çok büyük bir savunma hatası var. Çok büyük bir savunma hatası var. Ama savunma hatasına bakmazsak Uğurcan burada yüzde yüz hatalı. yüzde yüz hatalı. Zamanlaması çok kötü. Pozisyon alması çok kötü. Zıp, teknik açıdan çok kötü.
Yani ne taraftan bakarsak bakalım Uğurcan'ın performansı çok ama çok yetersiz değil, kötü. Çok önemli bakın. Yetersiz değil, kötü. Son olarak istatistiklere gelelim. Uğurcan beş gol yemesi kötü kaleci olduğu anlamına gelmez. Bence bu benim şahsi fikrim. otuz altı milyon edecek kaleci asla değil. Ama kötü kaleci de değil. Ama şu bir gerçek. Milli maçlarda da görüldü bu. Uğurcan çok ama çok formsuz. Hem milli maçlarda hem bu maçta verdiği performans yetersiz değil, kötü bir performans. Uğurcan'ın formuyla acilen birinin ilgilenmesi gerekiyor. Daha fazla puan kaybına neden olabilir. O yüzden Uğurcan'ı direkt kötü kaleci tamam bitmiştir demek yanlış olur. Ama çok formsuz olduğu kesin. Her golde hatası var. Teknik hata, pozisyon almada hata, zamanlama hatası. Yani yapılabilecek her hatayı yapıyor Uğurcan ve buna bir çözüm bulunması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle Şampiyonlar Ligi maçlarından önce ve Uğurcan'ın şu an için kaleyi hak etmediğini düşünüyorum. Uğurcan'ın kaleyi hak etmesini diliyorum ve hak edemezse kale, yani ilk on birde çıkmayı hak edemezse, oynamayı hak edemezse arkasında beklediği, bekleyen bir kaleci olduğunu da unutmamasını diliyorum. Ve teknik ekibinde bunu unutmamasını diliyorum. Çünkü yani hak eden oynamalı. Hak eden oynadığı zaman performanslar da daha iyi olur ve bu maçlarda bu skorlarla bitmez. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla kaleci analizleri görmek için, detaylı Süper Lig analizleri, Avrupa maçı analizleri görmek için videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ve aşağıda yorumlarda sizin Uğurcan'ın performansıyla ilgili düşüncelerinizi bekliyorum. Sağlıcakla kalın, futbolla kalın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.